Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir şey yapmayacağız. Bugün arkadaşlar ben kendimi sunucumu size tanıtacağım. Arkadaşlar bu arada Rex Ailesi büyüyor. Bayağı iyi, bayağı iyi oluyor arkadaşlar. Şu an 32 kişiyiz. Bu 32 kişi de sunucudaki 32 kişi kanalıma abone olurlarsa arkadaşlar çok sevinirim. Arkadaşlar giriş falan var, bir dakika. Giriş falan var. Burada bakabiliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar hesaplar, hesap yeri arkadaşlar. Hesap falan satıyoruz. Kanalıma abone olanlara ve like atanlara, bir de bildirimleri açanlara. Bir de bakalım hesap nasıl alınır. Bir bakalım arkadaşlar. Yanlışlıkla hesaplara tıkladım. Hesap nasıl alınır? Bakalım Eyüp'ümüz ne yazmış? Eyüp arkadaşlar şartları duyuruda kısımdaki kanalımıza abone olmak. Tamam. Kanalımızdaki videolara yorum yapmak. Kanalımızdaki videolara like atmak. Kanalımızdaki içerikleri sevdiyseniz bildirimleri açabilirsiniz. Arkadaşlar bunları yapana, isteyenlere Netflix böyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra Disney Plus, bir de arkadaşlar Prime videoları, Prime video filan veriyoruz. İsteyenlere arkadaşlar bunlardan verebiliriz. Şimdi saran sohbetler, genel sohbet var arkadaşlar. PC oyun, film öneri, YouTube içerik öneri, bir de fotoğraflarımız var. Arkadaşlar bot komut, şarkı falan çağırabilirsiniz. Ovo oynayabilirsiniz. Aki arkadaşlar Aki oynayabilirsiniz ama kelime türetmeci şu anda bakımda. Onu oynayamazsınız. Onu yapacağız ama. Arkadaşlar burada oyun kanallarımız var. Zula, PES, Uno, PUBG, Meta, Minecraft, Stumble Guys, Zula, PES, yine Gartic Phone, Forza filan arkadaşlar. Bunlardan alabilirsiniz. Uno var. Bayağı şeyler var arkadaşlar. Hesap kanıtımız var. Buradan işte aldığınız mı hesap, almadığınız mı oradan kontrol ediyoruz. Ve AFK odamız var arkadaşlar. Ticket atabilirsiniz arkadaşlar. Hesap kanıttan açabilirsiniz. Böyle işte arkadaşlar sunucumuz. Ne olur bir yine 50 aboneye ulaşalım. Tamam. Arkadaşlar yine 50 abone ulaşırsak çok güzel olur. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.